Evet sevgili seyircilerimiz, bugün maç günü. Türkiye Çekya karşı karşıya gelecek. Akşam Almanya saatiyle 9'da, Türkiye saatiyle 10'da. Şu anda Hamburg'un merkezindeyim. Belediye binasının önündeyim. Burada çok büyük bir kalabalık var. Ve bu kalabalık maçla ilgili değil. Bütün okullardan çocuklar gelmiş. Burada satranç turnuvası var. Türkiye'nin Çekya ile karşılaşacağı gün. Bütün masalarda bu şekilde satrançlar hazır şu anda. Hamburg'da çok sıcak bir gün. Bakalım. Akşamda 22-23 derece, saat 9'da olmasına rağmen 22-23 derecelik bir sıcaklık olacak maç saatinde. Evet, şu anda Hamburg'un merkezindeyiz.
Ben Tamer Çal, Stuttgart'tan geliyorum. Milli maçı desteklemeye. İnşallah 2-0 alırız biz o maçı bugün akşam.
Biletiniz var mı Tamer abi?
Biletim yok, ben dışarıda bakacağım. O gururlu alanlarda. O ortamda.
Evet, üzerinizde hem Türk bayrakları var hem de Alman milli takımının
bayrakları var. Tabii burada yaşadığımız için bunu da takıyorum.
Kaç yıldır Almanya'dasınız?
Burada doğduk, büyüdük. 47 yıldır Almanya'dayız.
Tamer abiyle röportaj yaparken bir genç de yanımıza geldi ve baklava her şeyden her şeyden güzeldir şeklinde bir pankart hazırlamış. Ben hemen kendisini tanımak istiyorum. Sonra tahminlerini alacağım.
Merhabalar, ben Can. İstanbul'dan geliyorum. Bu maç için özelinde Hamburg'a geldim. İnşallah bugün maçı alacağız. Maç skoru olarak da zorlu bir maç geçecek diye düşünüyorum. 2-1 diyorum, kazanırız. Bu pankartın sebebi yani baklavanın dünyadaki en iyi tatlı olması ve çoğu yemekten daha iyi olması için bu pankartı hazırladım. Ayrıca Türk'ün gücünü de gösteriyorum.
Orada bir aileyle karşılaştık. Biletleri var ve akşam maçta olacaklar. Ben onlara kısaca skor tahminlerini sormak istiyorum.
Bence 1-0 ya da 2-0 yeneceğiz.
Vallahi yeneceğiz gibi geliyor. Takımı iyi kurarsa Montella 2-1.
Bizimkiler rahat çıkacak maça. O yüzden berabere biter diyorum yani. 2-2.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda bir meslektaşımla birlikteyim. Azerbaycanlı meslektaşım İlnur. Ben onunla bir röportaj yapmak istiyorum Türkiye-Çekya maçı hakkında. Evet, sizin görüşleriniz nelerdir? Biraz önce aktardınız Azerbaycan halkına şampiyonayı, Türkiye'nin gündemini çok yakından takip ediyorsunuz ve aktarıyorsunuz. Siz neler düşünüyorsunuz bugünkü maçla ilgili?
Evet, tabii ki Azərbaycanda sir deyil. Türkiyə milli komandası bizim milli takım kimi sevilir və Avropa və dünya çempionatlarında, şampionalarında Azərbaycanlı futbol sevərlər, azarkeşlər, bütün xalq olaraq Türkiyə milli komandasının oyunlarını izləyir böyük həyəcanla və doğrudan da çox maraqlı oyunlar olub tarix boyu Türkiyə millisinin iştirakı ilə keçirilən turnuvalarda. Çex Respublikası ilə görüşdə mən öncə yayımda da qeyd etdim. Yenə də xatırlayırıq 2008-ci il Avropa çempionatında və həmin dövrdə çox belə nəfəsləri kəsən bir qarşılaşma oldu. Əsəbləri tarıma çəkən bir qarşılaşma oldu. Və o zaman da mən Bakıda televizyonda izləyirdim. Nihat Kahvecinin qolları və təbii ki Arda Turanın bir qolu Türkiyə milli komandasını çeyrək finala daşıdı. Tarix təkrar olunur. Biz də istəyirik ki, həmin tarix təkrar olunsun. Düzdür, mən şəxsən istəməzdim 0-2 geridə olsun Türkiyə, daha sonra qollar vursun. Biraz riskli, amma yekunda sonucda olaraq Türkiyə millisinin potensialı olaraq və heyətdəki futbolçular, oyuncuları olaraq təbii ki, baş məşqçi Vincenzo Montella da özünü təsdiq etmiş, gənc olsa da yetenekli bir baş məşqçidir. Düşünürəm ki, Portuqaliya ilə oyunla müqayisədə bəncə Vincenzo Montella'nın düşüncəsi məhz həmin oyunda da bu qarşılaşmada idi. Çünki o da bilir ki, Çex Cümhuriyyətinə qarşı görüş həlledici və belə deyək, tarixi bir qarşılaşma olacaq növbəti mərhələyə, yəni 8-də 1 finala çıxmaq baxımından.
Evet, şu anda iki tane kadın taraftarla beraberiz. Onlar da maçı heyecanla bekliyorlar. Ben hemen onların tahminini almak istiyorum. Önce sizi tanıyayım.
Ben Doğa. Ben 3-1 diyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum.
Nerede yaşıyorsunuz? Hamburg'da.
Berlin'de yaşıyorum ben. <laughs>
Ben Bahar, ben de Berlin'de yaşıyorum. Ben de 3-1 diyorum. <laughs> Aynen. Kazanacağız.
Kazanacağız ama.
Aynen. Kazanacağız zaten.
Ha, İnşallah. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir de bayrakları sallayın şöyle abi.
İsmim Cihan. Almanya Paderborn şehrinden geliyorum. Talha arkadaşımla Tayfun ve Salih arkadaşlarımla. İnşallah bir gün çok iyi mücadele edip istediğimiz neticeyi alarak inşallah bir üst tura çıkarız. Ya her şey bizim milli çocuklarımıza bağlı. İnşallah her şeyi çok güzel gerçekleştirip, çok güzel futbol oynayıp, çok güzel neticeyle inşallah Türkiye'mizin hak ettiği yere gelir inşallah.
Evet sevgili seyirciler, 26 Haziran Türkiye Çek Cumhuriyeti maçının oynanacağı gün saat 2 Hamburg'da ve sıcaklık 31 derece. Gerçekten çok sıcak, bunaltıcı bir hava var şu anda.
Kaldır, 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 kaldır. Kaldırabilenler kaldırsın. Kaldır, kaldır. Haydi, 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 haydi. Duyalım, duyalım.
Evet, çok değerli BoldPlus izleyicileri, herkese Hamburg'dan selamlar. Çok sıcak bir gün, 31 derece şu anda. Maç saatinde de bugün Türkiye Çek Cumhuriyeti maçı var ve maç saatinde 22-23 derecelik bir sıcaklık bekliyoruz. Gerçekten kavurucu bir sıcaklık var Hamburg'da. Nemle birleşince gerçekten insanı bunaltıyor ve akşam güzel bir skor bekliyoruz. Serinletici bir skor bekliyoruz. Şu anda da her tarafından terler akıyor, görüyorsunuz. Maç saatine çok az kaldı. Taraftarlar maçın havasına girmeye başladı. Şu anda bir Türk firmasının tekne turundayım. Tekne taraftar dolu ve şu anda eğleniyorlar. Ve maç saatini bekliyorlar. Birazdan da tekneden indikten sonra biz de önce taraftarların toplandığı bölgeye gideceğiz. Ondan sonra da stadyuma geçeceğiz ve oradan tüm yaşananları, ayrıntıları sizlerle paylaşacağız. Bizi izlemeye devam edin. Hamburg'dan tekrar selamlar. Görüşmek üzere. Evet, şu anda tren istasyonundayız. Herkes maça gidiyor. Trenler çok yoğun. Trende şimdi birçok Türk taraftar var. Hep birlikte iniyoruz. Evet. Evet, hemen meşale kokuları geldi hemen. Evet, çok sayıda Türk taraftar trenden indi. Hep birlikte şimdi toplanma merkezine geçeceğiz. Ay.
Görüşürüz belki.
Bu sakat olduğu bölgenin zorlanmasını istemediği için Hakan'ın Arda'yı o şekilde elinden yeleği alarak başka bir çalışmaya yönlendirdi. Ve Montella'ya da bu sorular soruldu. O da aynı şekilde cevap verdi. İrfan Can işte takım içerisindeki havanın çok iyi olduğunu ve bu tür şeylere gidip geçtiklerini söylediler. Ve Arda nitekim bugün ilk 11'de sahaya çıktı. Ve zaman zaman şutlar denedi ancak çerçeveyi bulamadı. Dün de bu arada akşam yemek yerken yemek yediğimiz mekanda Arda'nın annesi babası da vardı hemen yan masamızda. Onlarla da konuşma fırsatımız oldu. Röportajı kabul etmediler ama birkaç dakika sohbet etme imkanımız oldu. Ben onlara Arda gibi bir hem yetenek anlamında hem de ahlaki olarak Arda gibi bir oyuncu yetiştirdiğiniz için tebrik ediyorum dedim. Evet, milli takımımız Hamburg'dan zaferle ayrılıyor. Şu anda otobüsler kalkmak üzere. Oyuncular otobüslere bindi. Ve polis aracı da hazır. Önde polis aracı, arkada otobüsler. Stat'tan çıkış yapacaklar. Evet, Hamburg'da Türk milli takımı istediğini aldı ve otobüsler şu anda hazır. İki takım da biraz sonra stat'tan çıkış yapacak. Oyuncularımız otobüse bindi. Önde Montella ve önde polis aracı. Çek otobüsünde üzüntü, milli takımın otobüsünde sevinç hakim şu anda. Ve milli takım şu andan itibaren Avusturya maçını düşünmeye başladı. 2 Temmuz'da Leipzig'te oynanacak. Evet, milli takımımız stat'tan ayrılıyor.
Evet, camlara vuruyor futbolcular. Çekya'nın otobüsü staddan ayrılıyor ve stat tamamen boşalmış olacak. Bizim de görevimiz bu şekilde sona eriyor.